altmış günde yirmi kilo yolculuğumuzun on birinci günündeyiz. Bu sabahki tartı sonucu yüz on iki virgül doksan. Önceki güne göre sıfır nokta yirmi beş gram fazlası, fazlamız var. Vücut yağ oranı da küçük bir düşüş var. yüzde otuz dört nokta birden otuz dört nokta üçe düşmüş. Yağsız kütle yetmiş dört virgül dört. Kas kütlemiz biraz artmış görünüyor. Su oranı da kırk iki nokta dokuz. E, çünkü üç litre su tüketmiştim önceki gün. Bugün bu sayı ikide kaldı. Kilo artışımız var ama hani doğrudan yağ artışı demek değil. E, su tutma, karbonhidrat tüketimi, tuz alım ve bağırsak hareketleri bunda fark yaratmış olabilir. Yani bunlar tamamen söylediklerim bu arada yapay zekanın yorumu. Yağ oranındaki düşüş olumlu bir işaret diyor. Kas kaybı olmaması güzel bir şey. Gelelim bugünkü öğünlere. E, bu sabah iki yumurta bir dilim peynirle başladım. Toplam iki yüz on kalori. E, öğlen bir porsiyon et döner yedim. dört yüz elli kalori. E, akşam biraz sıkıntı yaşadım. Hatta <laughs> bayağı bir sıkıntı yaşadım. Bir adet pizza ve yarım waffle yedim. bin üç yüz elli kalori. E, toplam günlük kalorimi iki bin on kalori olarak tamamladım. Diyete başladığımızdan beri en kötü günümüz diyebilirim. E, karbonhidrat miktarı ve kaloriler biraz fazla kaçmış diyor yapay zekada. Döner, pizza, waffle üçlüsü yüksek kalori ve yağ içeriyor diyor. Yani beni biraz azarladı yaptığı yorumlarla. Günlük kalori ihtiyacının bazal metabolizma hızına yakın diyor. Ama eksi yaratmak için daha dengeli bir, e, beslenme seçmeliyim. Şu an gördüğünüz gibi yüz yetmiş iki kalori açığımız var yine. Yaptığı bazal metabolizma hız hesabına göre. Yani artıya geçirmemek hedefimiz. Ama hani bu da tabii ki yapmamam gereken bir tercihler oldu bugün. Bakalım yarın tartıda ne göreceğiz. E, protein miktarı yeterli ama yağ ve karbonhidrat yüksek demiş. E, öneri olarak da bir sonraki güne karbonhidrat alımını kontrol et diyor. Gün içinde daha düşük glisemik indeksli karbonhidratları tercih edebilirsin demiş. E, su, su tüketimini arttırmamı öneriyor. Vücutta fazla su tutulumunu önlemek için iki buçuk üç litre arası su öneriyor yapay zeka. E, akşam yemeğini hafiflet demiş. Pizza ve waffle gibi yiyecekleri haftada bir iki defa planlayıp kalan günleri daha hafif beslenmelisin demiş. Yani gördüğünüz gibi tamamen koparmıyor bu tarz yiyeceklerden. Yani yine de yiyeceksem bir iki hafta, haftada bir iki gün seçim yapmamı söylüyor.
Onun dışında e, egzersiz konusuna da değinmiş. Bugün fazla kalori aldığın için hafif bir yürüyüş ekleyerek aşırı arttırabilirsin demiş ama yani şu an videoyu gece çekiyorum zaten. <laughs> Hiç yürüyecek halim yok. Bugün ekleyemeyeceğim o yüzden. Yarın daha dengeli gitmeyi umuyorum. Yani bu tarz e, karbonhidrat kaçamakları olduğu için aslında sabahki ekmekleri kestim. Sabah hatırlarsınız ilk gün videolarından yumurta ve peynirle beraber birer dilimde bir dilim de ekmek yiyordum. <laughs> Yani ne kadar faydası olur bilmiyorum ama yani bu tarz kaçamaklar için, onların telafisi için yani uzun bir süre daha kahvaltılarda karbonhidrat ekmek tercih etmeyi planlamıyorum. Ee, sonuç olarak da yapay zekanın bize söylediği şey bugün karbonhidrat ve yağ ağırlıklı geçtiği için vücutta su tutulumuna neden olabilir demiş. Yarın tekrar protein ve sebze ağırlıklı beslenerek dengeyi sağlayabilirsin diyerek bir motivasyon sözüyle kapatmış. Yani e, bu süreçte psikoloji gerçekten çok önemli. Aslında e, kopuş gördüğünüz gibi şu dokuzuncu günde yüz on üç nokta beşi görünce bir kopuş gerçekleşti bende. Yani bir demotivasyon çünkü yani nereden baksanız e, arada ufak kaçamaklar da yapsam aldığım öğünler, tükettiğim gıdalar önceki tüketimlerime göre çok çok az. E, bundan dolayı düzenli bir düşüş beklerken e, şu an beş kilo seviyelerinde takılı kaldık. yüz on yedi ile başlamıştık. Yani bu öyle bir vücutta direnç gösterilmesi neden olur? E, bunu da yapay zekaya soruyor olacağım. Çünkü yani önceki yeme düzenime göre gerçekten çok çok fark etti. Yani belki yani zayıflama hızım düşmüş olabilir. Dediğim gibi bir haftalık periyotlara bakarsak yüz on yedi doksan beş ilk başladığımız zaman yedinci gün yüz on iki. Şimdi bir sonraki yediye benim odaklanıyor olmam lazım. Şu an gün günde baktığım için bu da biraz moral bozucu olabilir. Yani ben her gün bakmıyor olsaydım buradaki yüz on üçü mesela görmeyecektim. Direkt yüz on ikiyi görüp o süper bir haftada beş kilo verdim diyecektim. E, muhtemelen diyetisyenlerin de haftada bir e, bu işi yapması, tartıyı önermesinin nedeni de budur. Bu günlük değişikliklerin bizi demotive etmemesi. Ama hani benim en büyük motivasyon kaynağım dediğim gibi bu video serisi. O yüzden e, günlük olarak ben paylaşmaya devam edeceğim. Haftalık olarak da istersek analizlerimizi yaparız zaten. E, burada kilo takip grafiğimize gelelim.
Gördüğünüz gibi bu üç Şubat'taki otuz Ocak ve üç Şubat'taki çıkıntıları görüyorsunuz. Hani bunlar belirli periyotlarla tekrarlıyor. on iki altmış beşten on üç otuz beş olmuş. Burada on iki on beşten yüz on iki on beşten yüz on üç elli olmuş. Yani alınan kalori açığına bakayım. Alınan kalori grafiğine. Burada da on birinci günü en yüksek kaloriyle tamamladım. Burada da bir rekor kırmış oldum. Yani bunun hemen peşine böyle şu gün birlere yakın bin yüz otuzlar yapabilsem yani dengelemek için gerçekten faydalı olur. Kalori açığı grafiğinde ise hiç görmediğimiz bir sonuç. yüz yetmiş iki kalori açığı. Hani bin kalorileri bin beş yüz kalori hedefini hatta yapay zekanın bana verdiği hedef konuşurken yüz yetmiş ikilerde olmak biraz üzücü. Yani tek tesellimiz yine, yine de bir kalori açığı verdik. Yani bir grafiği eksiye indirmedik. Umarım grafiğin eksiye indiği günleri de, e, görmeyiz. Bu en azından altmış günlük süre içerisinde diyeyim çünkü hani ciddi bir hedef koydum ortaya. Bunun sonucunda mahcup olmak istemiyorum. E, o yüzden pizza yemeye devam dermişim. Yani bu da bir psikolojik savaş. Dediğim gibi e, umarım sonraki süreçte bunu yeniyor olacağım. Daha farklı besin alternatifleri oluşturabilirim belki. Şu an için brokoli var mesela. Ara öğünlerde sebze olarak tükettiğim, e, tadı hoşuma giden. Onun dışında sebze yemeye pek alışık olmadığım için farklı alternatiflerim de yok. Yani bu da bir etken olabilir belki. O yüzden, e, ilerleyen süreçte kabak tarzı daha farklı alternatif yemeklere yönelebilirim. E, yoğurt tüketmiyorum. Yapay zeka yoğurdu da öneriyor bana. Onu belki, e, ara öğün olarak ekleyebilirim. Daha fazla acıkmamak için. Ama hani gerçekten bugün yediğim pizza çok ağır geldi bana da uzun süre sonra. Yani bunu da pozitif olarak görüp motivasyonumu kaybetmeden yola devam ediyor olacağım. Dinlediğiniz için çok teşekkürler. Ee, sizi hayal kırıklığına uğratmadan altmışıncı günde, günde, e, hedef kilomuza olabildiğince yaklaşacağım. Kendinize iyi bakın. İyi akşamlar.